Merhabalar, merhabalar.
Ne haber?
Teşekkür ederiz Burçin Hanım. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Çok teşekkürler. Çok uzun zaman oldu göremiyoruz sizi.
Görüşemiyoruz vallahi ya.
Vallahi yürüyüşe çıktınız galiba.
Evet, hava güzelken dedik çıkalım.
Evet, kış yavaş yavaş artık geçiyor, bitiyor.
Geçsin artık ya.
Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mıdır?
Artık ya şöyle duralım bir saniye.
Vallahi uzun zamandır görmüyorduk. Birkaç kelam etsek çok mutlu oluruz.
Bir şey yapmıyorum. Şu anda netleşen bir şey yok.
Hı hı.
İşte görüşme görüşme zamanları. Belli olunca zaten hepinizin haberi oluyor.
Her dizi... Onu söyleyecektik. Oynadığınız birçok proje zaten tuttu ama uzun zamandır ekranlarda göremiyoruz.
Hı.
Yeni soluklu bir şey gelecek mi yoksa televizyon mu, dijital mi olacak?
Bilmiyorum. İkisi de olabilir. Bakacağız. Belli değil daha.
İki alanda farklı farklı projeler de olabilir mi?
Olabilir.
Hı hı. Umut Bey'le de çok güzel giden bir ilişki var.
İlişki konuşmuyoruz ama.
<laughs> Her zamanki gibi özel hayattan kaçıyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz o zaman Burçin Hanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.